Allah meleklere der ki, zulmedenleri, kendileri gibi olanları ve Allah dışında taptıklarını bir araya toplayın ve onları cehennem yoluna sürün. Durdurun onları. Çünkü sorguya çekileceklerdir. Size ne oldu? Niçin birbirinize yardım etmiyorsunuz? Evet, o gün onlar Allah'a boyun eğeceklerdir. O sırada onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir, birbirlerini sorumlu tutmaya çalışırlar. Uyanlar uydukları kişilere, siz bize sağdan yaklaşırdınız derlerken diğerleri, hayır siz zaten inanan kimseler değildiniz. Bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yoktu. Ama siz kendiniz azgın bir toplumdunuz. Bu yüzden Rabbimizin bizimle ilgili azap sözü gerçekleşmiş oldu. O halde biz hak ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. Gerçi sizi biz azdırmıştık ama biz kendimiz de azgın kimselerdik diye karşılık verecekler. Hiç kuşkusuz o gün onlar azapta ortaktırlar. İşte biz suçlulara böyle yaparız. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yoktur denildiğinde, onlar biz cinlenmiş bir şair için tanrılarımızı mı terk edeceğiz diyerek büyüklük taslarlardı. Hayır, o gerçeği getirmiş ve elçileri onaylamıştır. Elbette siz can yakıcı azabı tadacaksınız. Bununla birlikte siz sadece yapmış olduklarınızla cezalandırılacaksınız.